Evet Tuğçe, neredeyiz?
Türkiye'nin Maldivleri diyorlar buraya.
Hayır, burası Türkiye'nin Salda Gölü. Türkiye'nin Maldivleri diye bir şey yok.
Evet, burası Türkiye'nin Salda Gölü.
Tabii yani rengi benzemesi itibariyle böyle bir yerde hiç insan beklemiyor. Dolayısıyla ilk defa Türkiye'nin Maldivleri lafını duyan bir insan tabii gülümsüyor. Ama bu işin burada biraz bana sorarsanız suyu çıkarılmış. Maldivler kafe, Saldivler, Saldivs falan. Yani ben bir kere daha Türkiye'nin Maldivleri lafını duyarsam artık kusacağım, yeter. Ama çok güzel değil mi?
Çok güzel. Gerçekten güzel. Bir de burada tesisler de yavaş yavaş açılmaya başlamış etrafında. Yani en azından hani oturup çay içebileceğiniz, soğuk meşrubat bir şeyler içebileceğiniz yerler var. Gözleme yapıyorlar. Bir de çok e, kalabalık da değil ama hafta sonları çok kalabalık olduğunu söylüyorlar.
Mesela Türkiye'nin en derin gölü burası. Yani ben mesela isterdim ki Salda Gölü'nün bu özelliği bilinsin daha çok. Yani Maldivleri falan gibi popülist şeylerden ziyade burası.
Evet, mesela yüz seksen altı metreymiş derinliği. Bu özelliğiyle de Türkiye'nin en derin gölü.
Evet. Bir şey daha var. Burası çekiliyor. Burayı besleyen akarsular suyunu kaybediyor tarım sulamaları nedeniyle. Ve bu yüzden de bu gördüğünüz aslında beyazlıklar Maldivler'deki gibi mercan beyazlığı değil. Bunlar daha çok krom içerikli olan gölün altındaki taşlar ve kumlar. Yani burası aslında gölken gitgide yavaş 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 çekiliyor. Burası bize kumsalmış gibi geliyor. Halbuki kuruyan gölün dibi burası maalesef. O zaman size Türkiye'nin Türkiye'nin Salda Gölü'nden bay bay.
Salda Gölü'nden. Şimdi Sagalassos ören yerine geldik.
Hem Helenistik dönemin hem de Roma tarihinin, aslında esas Roma tarihinin en önemli kentlerinden biri Sagalassos. Yani bu bölgedeki. Bölgenin adı Pisidya. Pisidya bölgesi, yani bu işte Burdur'u da içine alan, e, ta aşağıdaki Kaş'taki dağlara kadar giden bölgenin en önemli kenti. Nedeni de İmparator, Roma İmparatoru Hadrian döneminde bu kentin ödüllendirilmiş olması. İşte Roma'nın dostu ilan ediyorlar. Ondan sonra savaşçılarıyla ünlü Sagalassos birden ihya olmaya başlıyor. Bütün bölgedeki etkinlikler Sagalassos'ta yapılıyor. İşte spor etkinlikleri, ticaretin merkezi oluyor. Burada tapınmaya başlıyorlar ve Sagalassos bölgenin en önemli kenti oluyor. Aslında küçücük bir kent. Yani mesela Efes'in yüz bin, iki yüz bin nüfuslarda olduğu, Didim'in yüz bin nüfusta olduğu dönemde Sagalassos'un beş bin, altı bin nüfusu var. Ama buna rağmen yine de oldukça büyük, ihtişamlı bir kent inşa ediyorlar. Şimdi burayı geziyoruz. Aslında Durumu da hiç fena değil. Tabii ki bir Efes kadar ayakta kalmamış ama kazılardan sonra oldukça e, iyi durumda olacağını düşünebiliriz. İçinde bulunduğumuz yeri onu da Tuğçe söyledi.
Sagalassos'un Makellum bölümündeyiz. Makellum ne demek? Burası eski eskiden gıda ve değerli eşyaların pazarıymış. Bir de buranın en önemli şeyi o dönemde burada kanalizasyon sistemi yapmışlar.
Hmm.
Yani su kanalları yapmışlar. Buradan devam ettiğimizde kanalizasyon şeyine geleceğiz. Ya logar kapağı gibi aslında.
Evet, aynen öyle.
Eski logar kapağı işte.
Bildiğin logar kapağı. Bakar mısın?
Buradan pis suları şehirden tahliye ediyorlarmış. Bu ana meydanın üstünde çok sayıda sütun olduğu dikkatimizi çekti. Dedik ki bu sütunlar neyin nesidir? Yani çünkü çok ortada yer alıyorlar. Meğerse zamanında burada spor müsabakaları yapılıyormuş, spor karşılaşmaları yapılıyormuş. Oradaki başarı kazanan sporcuların heykelleri de bu sütunların üzerine dikiliyormuş. Altına da sporcuya sponsor olan kişinin adı yazılıyormuş.
Burası da Sagalassos'un o fotoğraflardaki meşhur Antoninler Çeşmesi. Bütün Sagalassos fotoğraflarında işte burayı biliyorsunuz. Biz çeşme deyince önce ortadaki ufacık yeri zannetmiştik. Meğer bütün o sütunlu kısım çeşmeymiş yani. Romalılar bayağı görkemli şeyler yaptırmış.
Hala Sagalassos Antik Kenti'nin içindeyiz. Burası da geç dönem yapılmış bir Helenistik çeşme. Buradaki su günümüzde hala içilebiliyor. Biraz önce gördüğümüz Antonina Çeşmesi'ne buradan su gidiyor. Yani kanallarla buradaki suyu diğer çeşmeye kadar vermişler.
Güzel mi suyu?
Güzel. İster misin?
Helenistik su.
Helenistik su. Helenistik dönemden beri akıyor.
Helen suları.
İçinde bulunduğumuz yerden öyle Türkiye'de çok fazla görmüyorsunuz. Burası bir doğal hayatı koruma merkezi. Buranın adı Lisinya Doğa demeyi tercih ediyorlar. Lisinya Yaban Hayatı Koruma Merkezi. Tam Burdur Gölü'nün dibindeyiz ve burada vahşi hayvanlar rehabilite ediyor. Sakatlanan doğada avcılar tarafından vurulan hayvanlar tedavi ediliyor. Aynı zamanda bölgede lavanta gibi su dostu bitkiler de yetiştiriliyor. Amaç yine Burdur Gölü'nün havzasını, yani suyunu korumak.
Biz ailemizden beş kişiyi kanserden kaybettikten sonra projeye başladık. iki milyon dolar civarında ailemin ve benim bir birikimim vardı. Tabii insanlarınızı arka arkaya kaybettiğiniz zaman kefenin cebinde bir şeyin gitmediğini görüyorsunuz. Biz de ne yapalım dedik? Cami, okul ya da bir proje, insanları kansere karşı bilinçlendirmenin daha önemli olduğunu düşündük. Ve kanserlerin asıl sebebinin doğadaki bozulmuşluklar olduğunu fark ettik ve doğa projesi geliştirdik. dokuz tane alt projesi olan doğa projesi.
Buradaki minik galeride de kanserin gerçek sebeplerini yazmışlar. Hava kirliliği, gıda kirliliği, toprak kirliliği. Ve işte bütün bu projenin mimarı Öztürk Bey. Öztürk Bey, bize ne diyorsunuz burayla ilgili? Mesajınız ne yani? Çok böyle idealist bir projeniz var. Ne demek istiyorsunuz takipçilere?
Doğal hayat için ve ülkemin doğası için mutlaka herkesin gelip görmesini diliyorum ben.
Teşekkür ediyoruz.
Sağlıklı yaşam için Lisinya'ya mutlaka bekliyorum.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Kibyra Antik Kenti'ndeyiz. Bu antik kentin en önemli özelliği oldukça geniş bir alana yayılmasıymış ve, e, Salda Gölü, Gölü'nü de görüyor. Salda Gölü manzarası var. Üç tane tepelik alan üzerine kurulmuş ve en önemli özelliği de burada yapılan yapıların hiçbirinin birbirinin manzarasını engellememesi. Bu arkamdaki de buranın stadyumu. Yaklaşık on bin kişi alıyormuş.
Bayağı geniş değil mi Murat?
Evet, bayağı büyük. on binden daha büyük gibi görünüyor stadyum ama.
Evet, stadyum bayağı büyük.
Kibyra da tabii bir Roma şehri. Her Roma şehrinde olduğu gibi burada da bir agora var. Böyle sütunlu bir yol. Ucunda da aynı Sagalassos'ta gördüğümüz gibi Makellum, yani gıda ürünlerinin satıldığı pazar. Bakın şuradaki havuz, bu işte hayvanların kesildiği yer. Burada da enteresan bir şey var. Gel buraya. Burada şöyle oyuklar var. Ne olduğunu merak ettik. Değişik gıda ürünlerinin tartılma yöntemi. İşte buğday, neyse nohut koyuyorsun. Şöyle bir süpürüyorsun. İşte içeride kalan bir kilo ya da bir buçuk kilo neyse bir ölçü falan öyle bir şey.
Bir ölçü. Enteresan.
Hadi. Pek çok Roma şehrinde olduğu gibi Kibyria'da da bir Odeon var. Üstelik de iyi durumda olduğu için biraz da ünlü son dönemde. Odeonlar hem adalet merkezleri hem de aynı zamanda meclis. Aynı zamanda kış aylarında da kapalı yapılar oldukları için kışlık tiyatro gibi de görev görüyorlarmış. Buradaki oldukça büyük, Kibyra Antik kentindeki oldukça büyük. Bakın merkezinde de yerde taştan bir Medusa mozaiği var. Gerçekten çok etkileyici. Medusa'nın efsanesi şudur biliyorsunuz. Kötü gözle baktığınız zaman sizi taşa çevirme gibi bir hani özelliği var Medusa. O yüzden pek çok Roma yapısında koruma görevi de görüyor. İşte o binayı, o bölgeyi, o şehri korusun diye Medusa'nın heykelini veya kabartmasını yapıyorlar. Burada ise herkesin baktığı, yani meclisin veya burada yargılanan kişilerin baktığı noktada Medusa mozaiği var. Yani bana kötü gözle bakmayın diyor.